Merhabalar, ben Güneş. E, kanalıma hoş geldiniz. E, ben e, Ankara Üniversitesi Japon Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Üçüncü sınıftayken değişim öğrencisi olarak bir yıllığına Tokyo'daki bir üniversitede okudum. Daha sonra Türkiye'ye döndüm ve üniversiteden mezun oldum. Diğer yıl ise M E X dediğimiz bu Japon Teknoloji Milli Eğitim Bakanlığı sanırım Dan burs kazandım. Daha sonra tekrardan Osaka'ya geldim. Osaka'da arkadaşlar Osaka Üniversitesi diye bir üniversite var. Bu üniversitede bilişsel dil bilimi üzerine e, yüksek lisans yani master'ımı yaptım. E, bu bir yıl e, araştırma öğrencisi olarak, iki yıl ise master olarak okudum. Yani üç yıl e, öğrencilik yaşamım sürdü. Bir yıl Tokyo, yani toplam dört yıl oldu. Daha sonra iki bin on beş yılında mezun oldum ve iki bin on beş yılında bir reklam ajansında şirkete girdim. üç yıl boyunca orada çalıştım. Ne iş yaptım diyeceksiniz. Bir dergiden sorumluydum. Editörü gibi hani. Hem böyle o dergi için çeşitli ülkelere gidip tanıtımını yapıyordum. Hem de kendim de işte makale yazıyordum, çekimlere katılıyordum vesaire. Çeşitli şeyler yaptım. Daha sonra ise iki bin on sekiz yılında işimi değiştirerek bir tane devlet organizasyonunda işe girdim. Orada da bir yıl boyunca çalıştım. Daha sonra da kendi işimi kurmaya karar verdim ve kendi şirketimi kurdum. Ee, özellikle Japonya'da yaşayan yabancılara iş bulma üzerine şirketimi kursam da e, nedense e, onunla ilgili olmayan farklı şeylerden bana e, sorular, işte işler gelmeye başladı. Mesela sunuculuk, çevirmenlik, öğretmenlik, seminer hocalığı, reklam, danışmanlık gibi çeşitli teklifler geldi ve ben de bunları değerlendirerek işte çeşitli e, bana mantıklı gelen şeyleri yapmaya başladım. Yine aynı şekilde geçen yıl belediyeden teklif geldi Türkiye ile aralarını yapmak için. Hani böyle sanki e, kardeş şehir mi diyoruz, öyle bir e, program varmış. E, onun işte bu Türkiye ile o şehir arasında yazışmaları yapmam için e, bir teklif geldi. E, ben de bunu kabul ettim. Şu anda haftada üç kere, her gün değil haftada üç kere oradayım. Diğer artan kalan da işte hem işte kendi yapmak istediklerimi hem de kendi şirketim üzerinde olan işleri yapmaktayım. Ee, yine aynı şekilde son olarak e, Osaka Üniversitesi'nde tanıştığım bir Japon ile iki bin on sekiz yılında evlendim. E, hobi olarak Aikido ve YouTube e, ve Instagram yapmaktayım. Bilenler biliyordur zaten. E, şimdiye kadar takip edenlere, abone olanlara çok teşekkür ederim. Etmeyenlere de çok teşekkür ederim. こんにちは皆さん。私はgüneşです。トルコのイスタンブールから来ました。日本にきゅうねんまえに来ていちねんかん tokyo ではちねんかん osaka に住んでいます。一番最初は大学院で来てたんです。で、大学院終わってからよねんかん日本の企業で働いて、そして、えー、自分の会社を立ち上げたいということで起業しました。今は自分の会社を経営しながらいろんな仕事をしたりしています。また結婚しまして、えー、幸せな家庭を作っています。このチャンネルでは日本の情報はもちろんトルコの情報もアップしたいと思いますので、よろしければ見てください。見てね。